Evet değerli takipçilerimiz, şahane ürünlerimiz gelmeye devam ediyor. Morlimon ve morlimon tr nokta com'da bulabileceğiniz bu şahane La Pure kahvaltı setimiz şu anda satışta. Set fiyatımız sekiz yüz elli T L, şu an indirimli. Görselde görmüş olduğunuz bütün ürünler dahildir set içerisine. Set içerisinde kısaca altı adet büyük boy servisimiz. Bu servisimiz yirmi yedi santimliktir. Birinci kalite porselenden oluşmakta. Yine on beş santim kulplu tabağımız yine yeterince derinlikte. Sos veya diğer kahvaltılık çerezlik olarak kullanabilirsiniz. Toplam sekiz adet bu şekilde mini sosluğumuz mevcut. iki adet bambusu mevcut. Bambusu otuz santim. Sosluklarımız yedi santim uzunluğundadır. bir adet bu şekilde ısıya dayanıklı servis tabağımız. bir adet yine bambumuz. Bu şekilde toplam set halinde kullanabileceğiniz, hem kahvaltılık hem de çerezlik olarak kullanabileceğiniz bir setimiz mevcut. Ve on dört santimlik yine dört adet sosluğumuz mevcut. Toplam otuz dokuz parçadır. Set fiyatımız sekiz yüz elli T L. Şu anda Morlimon'da ve morlimon tr nokta com'da satışta.